Herkese merhaba. Bugün sizlerle şöyle ay çiçeği şeklinde bardak altlığı yapacağız. Yapılışı oldukça kolay ve çok güzel gözüküyor. Bunu yaparken şöyle ben koton ipler kullandım. Siz de herhangi bir koton ipi kullanabilirsiniz. Bunu yaparken 3,5 mm tığ kullandım. Bu sefer 3 mm'yi deneyeceğim. Sanki biraz daha böyle sıkı yapılabilirmiş gibi geldi bana. 3 mm'yi deneyeceğim. Siz de elinize uygun bir tığ ve iple istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz daha kalın bir ip kullanarak ve tığ tabii ki. Bunu böyle daha büyük yapıp tencere altlığı gibi de kullanabilirsiniz. Oldukça kolay dediğim gibi. Hazırsanız hemen aşağıdaki abone ol butonuna da bastıysanız başlayalım. Sihirli halkayla başlıyorum. Bakın şuradan tuttum, bir kere doladım, ikinci kere şöyle çaprazlama atıyorum ve şu parmağımla da tutuyorum. Tığımı buradan geçirdim, arkadaki ipi alıp çektim. Bir kere şöyle döndürdüm. Yine arkadaki ipi alıyorum, İçinden geçiriyorum. İki zincir daha çekiyorum. Siz isterseniz şey yapabilirsiniz. 3-4 zincir çekip birbirine bağlayıp onun içine de çalışabilirsiniz. Bir ip aldım. Şimdi bu benim ilk trabzanım ve buraya 11 tane daha yapıp 12'ye tamamlayacağım. 1, pardon 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İpimi çekiyorum. Burada biraz doladım ipimi. O yüzden gelmiyor. Şöyle hafiften açayım burayı bir. Heh. Bir kere daha açalım.
Kapattım. İlk gözden battım. Bakın şu ipi de şöyle üstüne atın. Bunu da saklayacağız. Bağladım. Şimdi buradan başlamıyorum. Bir tane daha ilmek kaydırma yapacağım. Nereye? Şu ilk 3 zincirle ikinci trabzanın arasındaki boşluğa, göze değil. Bakın boşluğa batıyorum. Bir tane kaydırma yapıyorum. Kahverengi iplikle hep boşluklara çalışacağız. 1, 2, 3 zincir çektim. Ve aynı noktaya bir tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi bir sonrakine geçeceğim. İki trabzan arasındaki boşluğa iki tane trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. 1, 2. Bir sonrakine geçiyorum. 1, 2. Devam ederek toplam 24 tane trabzanım olacak sonunda. Boşlukları dolduralım. Görüşürüz sonunda. Sona geldim ve burada 3. zincir üstünden batıyorum, bağlıyorum. Ve sonra yine boşluğa batıyorum. Bir kere daha kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3. İlk boşluğa, yani aynı yere batarak bir trabzan daha yapıyorum. Bir sonrakine tek yapıyorum. Bir sonraki boşluğa çift yapıyorum. Bir sonrakine tek, bir sonrakine çift. Bu sırada da bu şekilde ilerleyeceğim. 12 tane daha 60 olacak ilmeğim. 36 edecek. Sıra sonunda görüşelim. Sonuncu tekliği de yaptım. Bakın 3. zincir üzerinden battım, birleştirdim. Boşluğa battım, kaydırma yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İlk göze batıp bir tane daha yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe bir tane yapıyorum. Şunu netleyelim. Ve bir sonrakine bir tane daha yapıyorum. Sonrakine iki tane yapıyorum. Yani bu sefer bir çift iki tek gidiyoruz. Yine 12 tane daha artacak sayımız. Bakın iki tane teklimi yaptım şuralara. Bir sonrakine çift.
Sıra sonunda toplam 48 tane trabzanınız olacak. Sonda görüşelim. Bu sıranın sonunda bağladım. Yine 3. zincir üzerinden ve ipimi kestim. Bir zincir çekip ipinizi kesin. Ve herhangi bir yerden batıyorum. Boşluktan yine sarı ipimi alıyorum. Battım buraya. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar aynı noktaya batıp bir tane daha trabzan yapıyorum. Şu ipimin de etrafından yapacağım bu trabzanları. Onu da saklıyorum. Bir sonraki boşluğa 1, bir sonraki boşluğa 1 ve bir sonraki boşluğa 1. Sonrakine çift, sonraki 3 taneye tek. 1, 2, 3. Bir tane çift ve 3 tane tek şeklinde gideceğim bu sırada da. Yine sıra sonunda görüşelim. Sıranın sonunda 3. zincirden bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı göze batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki, bakın hemen şuradaki göze batarak bir sık iğne yapıyorum. Ve bir sonraki göze bir tane daha yapıyorum. Toplam 3 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şu sonuncu sık iğnemi yaptığım noktaya, aynı noktaya bir tane daha sık iğne. Ve devamında 5 tane daha yaparak toplam 6 sık iğne yapıyorum. 1 bu. 2, 3, 4 ve 5, bu da 6. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı göze batacağım. 1, devam ediyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı göze bir tane, devamında 5 tane daha.
Ve tekrar 5 zincir çekeceğim. Bu şekilde devam edeceğim. Sıra sonunda şu 5 zincirlerden toplamda 12 tane elde etmiş olacaksınız. 12.yi de yapın, sonra görüşelim. Sonuncuyu yaptım. Bakın aynı noktaya batıyorum, bir sık iğne. 2 tane ilmeğim kaldı. 1, 2 ve ilk gözden batıyorum, bağlıyorum. İpimi alıyorum, doğrudan boşluğa batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 4 zincir çekiyorum ve kirpik yapacağım. Bakın şu son ilmeğimin ön ilmeğine batıyorum ve şuraya da batıyorum şöyle. İpimi alıp geçirdim. Tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi şuradan üçüncüye ya da dördüncüye batabilirsiniz. Bağladım. Tekrar bir sonrakine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Daha kolay için hemen şu tepeye batıp şöyle kaydırma da yapabilirsiniz. Ben şöyle yapıyorum. Tekrar 5. Ortadan bir yerden bağlıyorum. Ve bu şekilde 10 tane daha yapacağım. Sonunda görüşelim. Sonuncuyu yaptım. İlk başladığım yerden birleştireceğim. Ve bir zincir daha çekip ipi kesiyorum. Bir tane de iğneyle saklayacağız bu ipi.
Ve işte bu da son hali. Bu 13 santimetre kadar oldu. Bu da 15 santimetre kadar oldu. Yani yarım milimetre tığ farkında böyle bir sonuç elde ediyorsunuz. Ama şöyle göstereyim, çayımı içmiştim. Bakın bu sanki çay bar, yani kupa için daha uygun gibi. Bu biraz daha büyük gibi. Ama ben ikisini de kullanabilirim. İkisini de sevdim. Bu boyla tutacak da yapabilirsiniz. Hatta biraz daha böyle büyük 4 milimetre ile örüp biraz daha büyük yapabilirsiniz bunu şöyle. İki tane yapıp uçlarından zincirle birleştirip tutacak olarak da kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada hafif şöyle şey görünüyorsa hiç önemsemeyin bunu. Bakın bunu dün akşam yaptım. Bu da öyle görünüyordu. Şu anda gayet iyi. Bu da kendi kendine düzelecek. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şirin Örgücü Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Hemen aşağı yorumda bırakabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.